Merhabalar arkadaşlar. beşinci kazanım testinin çözüm videosuyla karşınızdayım. Bir sınıfta yirmi dört tane öğrenci varmış. Bu sınıftaki öğrencilerin her gruptaki öğrenci sayısı birbirine eşit ve on beşten az olacak biçimde gruplara ayrılacakmış. Bu durumda yirmi dördün çarpanları kadar eşit sayıda gruba ayrılabilir. Peki yirmi dördün çarpanları neler? Bu şekilde listelediğimizde bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört olduğunu görüyoruz. Diyor ki bize on beşten az olacak bir şekilde gruplara ayrılacak. Bu durumda yirmi dört değil, kalan yedi şekilde gruplara bölünebilir. Doğru yanıtımız C seçeneği. iki numaralı soru. Bir yüzünün alanı yetmiş beş olan bir dikdörtgen verilmiş arkadaşlar. Bunun kenar uzunluklarını bulmadan çevrelerini bulamayacağımız için mutlaka yetmiş beşin çarpanlarıyla çevre, kenar uzunluklarını bulmamız lazım. Kenar uzunlukları yetmiş beşe bir olabilir. üçe yirmi beş olabilir. Bir de beş çarpı on beş olabilir. Dolayısıyla arkadaşlar ancak bu üç durumdan birisi olabilir. Soruyu okumaya devam edelim. Uzunluklarından biri santimetre cinsinden asal sayı olduğuna göre ya üç olabilir ya beş olabilir. Ee, oluşan şeklin çevre uzunluğu en az kaçtır diye sorulduğunda. Arkadaşlar şimdi buradaki çevrede kafanızı karıştıran şey şu kenar uzunluklarının toplamı nasıl bulunacaktır olabilir. Peki sizinle şöyle bir şey yapsak. Bu kenarı alsak şuraya taşısak. Buradaki uzunluğu alıp şuraya taşısak. Dikkat edin, şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirine ne oluyor? Eşit oluyor. Dolayısıyla burada biz bir uzun kenar elde etmiş oluyoruz. Aynı şekilde bunu buraya taşırsam, bunu da buraya taşırsam bir uzun kenar daha elde etmiş oldum. Şuradaki kenar ve şuradaki kenarları karşıya taşırsak bir uzun kenar daha. Buradaki buradaki kenarları karşıya taşıdığımızda bir uzun kenar daha elde etmiş olduk. Yani bu ifadenin çevresini bulmak için aslında benim dört tane uzun kenara ihtiyacım var. En az olabilmesi için uzun kenarı mümkün olduğunca küçük seçmem lazım. on beşi dört ile çarptım çünkü dört tane kenar vardı. Buradan çevre uzunluğumuzun en az altmış olabileceğini bulmuş olduk. Doğru yanıtımız Balıkesir seçeneği. üç numaralı soru. Aşağıdaki dikdörtgenin içerisindeki sayılar kendisine bağlı olan iki çemberdeki doğal sayıların çarpımına eşitmiş. Yani A ile B'yi çarptığımızda kırka eşit oluyormuş. Peki kırkın çarpanları neler? kırk çarpı bir, iki çarpı yirmi, dört çarpı on ve beş çarpı sekiz. altmışın çarpanları neler? altmış çarpı bir, otuz çarpı iki, üç çarpı yirmi, dört çarpı on beş, beş çarpı on iki ve altı çarpı on. Buradaki B ifadesi bunlardan herhangi birisi olamaz. Sadece ortak olanlar olabilir. Burada B ifademiz en fazla ne olabiliyor? Bakalım. yirmi mi olabiliyor arkadaşlar? yirmi olabiliyor. Dolayısıyla B ifadesini yirmi olarak düşünürsek buradaki A ifademiz iki. Diğer ifademiz üç oluyor. Hmm. Bu durumda üç ile ikinin çarpımı altı olacağı için buradaki ifademiz yirmi dörde ulaşmadı. Dolayısıyla A ve C ifadesi yanlış kaldı. Peki yirmi olmadığında on olabilir. on olması durumunda burası dört. Burası da ne olacak arkadaşlar? altı olacak. Peki bu durumda altı ile dördün çarpımı da yirmi dördü veriyor mu? Evet veriyor. E, bu şekilde A, B, C'yi yerleştirmiş olduk. A ifademiz dört, B ifademiz on, C ifademiz altıymış. Bunların toplamları yirmi. Doğru yanıtımız C seçeneği oldu. dört numaralı soru. E, buradaki fasulyeler karıştırılmadan eşit kütleli poşetlere koyulacak. Bu poşetlerden birinin kütlesi arkadaşlar hem yirmi dördün hem de otuz altının bir böleni olmalı. Hangisi böleni değil? Bu şekilde listeleyerek yapabilirsiniz bunları. E, acaba hangisi yoktur diye düşünebilirsiniz. Ya da ayrı ayrı bölmeyi deneyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben bir listeleyerek göstereyim size. on sekiz çarpı iki, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz ve altı var. E, altı her ikisinde de var görüyorsunuz. on iki de her ikisinde var. A, de, A seçeneğindeki iki de her ikisinde var. sekiz yok. Bunu ya da şöyle de yapabilirsiniz. sekiz sayısı otuz altıya bölünüyor mu? Bölünmüyor. Ee, diğer hepsine bölünüyor diğerleri. Dolayısıyla sadece sekiz otuz altıya bölünmediği için doğru yanıtımız C seçeneği olmalıdır diye doğrudan da bulabilirdiniz arkadaşlar. beş numaralı soruya bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın e, dikdörtgenlere ayrılarak yüzeyleri verilmiş. Şimdi burada arkadaşlar ortak bir kenar var görüyorsunuz. Buradaki zaten on sekizin bir katı olacağı için ifademiz yetmiş iki ifadesi on sekizin bir katı olduğu için on sekizin tüm bölenleri aynı zamanda yetmiş ikinin de bir bölen olacaktır. Yani bu kenarı bulmamız birazcık kolay olacaktır bizim için. Fakat e, buradaki kenarı bulmamız için çarpanlarını listelememiz gerekiyor. Listeleyelim. kırk sekiz çarpı bir, yirmi dört çarpı iki, on altı çarpı üç, dört çarpı on iki ve altı çarpı sekiz. otuz ikinin bölenleri ise otuz iki çarpı bir, on altı çarpı iki ve dört çarpı sekiz.
E, or, buradaki en büyük ortak bölenleri görüyorsunuz. on altı arkadaşlar. Eğer buraya ben on altı verirsem burası üç ve iki olursa buradaki toplamların beş olması lazım. Fakat beş olması için on sekiz kenar uzunluğunun on sekiz alanlık olan bu dikdörtgenin kısa kenarının bir olması gerekecek. Fakat birden büyük doğal sayılar olması gerekeceği için biz on altıdan sonraki diğer sayıyı sekizi deneyelim. sekiz olduğunda burası altı olacak. Burası dört olacak. Uzunluklar on olacak. Bu durumda bunları da ikiye bölelim. on sekiz çarpı dört, dokuz çarpı sekiz. Yani burası dokuz olsa, burası iki olsa, burası da sekiz olsa dokuz kere sekiz yetmiş iki, dokuz kere iki on sekiz olacak. Bu durumda şu kenar uzunluğumuz on birim oldu. Buradaki kenar uzunluğumuz dokuz. Buradaki kenar uzunluğumuz da sekiz oldu. Peki uzun kenarımız ne oldu öyleyse? dokuz sekiz daha on yedi. Çevremizi bulmak için uzunla kısayı toplayıp iki ile çarpacağız. on yedi artı on yirmi yedi çarpı iki elli dört. Doğru yanıtımız C seçeneği oldu. altı numaralı soru. Uzunluğu otuz santimetre olan kağıttan yapılmış bir cetvel ve bu cetvelin otuzun tüm çarpanları işaretleniyor. İşaretleyelim. bir, iki, üç, beş, altı, altı kere beş, üç kere on, iki kere on beş, bir kere otuz. Buna göre uzunluğu birbirine eşit olan kaç parça elde edilmiştir? Burada uzunluğu eşit olan bir santimetre, bir santimetre, bir santimetre olan üç parça. Ee, burada da bir santimetre olan dördüncü parça var. Burası iki parça var, iki santimetre. Bu arası dört, bu arası beş, bu arası da on beş santimetre. O zaman bir santimetre olan kaç parça var? Bakalım. dört tane parça var. Doğru yanıtımız A seçeneği oldu. yedi numaralı soru. Zeynep okul numarasına iki basamaklı en küçük asal sayıyı eklediğinde elde ettiği doğal sayıyı hem üçe hem beşe ile tam bölebilmektedir. Yani rakamları toplamı üçün katı olacak arkadaşlar, hem de beşin katı olacak. Peki iki basamaklı en küçük asal sayı kaç? on bir. Ekleyelim on biri. Kaç oldu? altmış. üç ile beşe bölünüyor mu? Bölünüyor. on bir ekledik. Kaç oldu? doksan. doksan üçe de bölünüyor, beşe de bölünüyor. on bir ekleyelim. Kaç oluyor bunu on bir ekleyince? yüz beş. yüz beş beşe bölünüyor, üçe de bölünüyor. Buna on bir eklediğimizde yüz yirmi beş. Bu sadece beşe bölünüyor, üçe bölünmüyor. Doğru yanıtımız D seçeneği oldu.
sekiz. Güven aşağıda oyunda giriş yazan yerden başlayıp asal sayıların olduğu çemberleri takip ederek çıkışa ulaşacaktır. Yapalım arkadaşlar öyleyse. Girişe girdik. Ee, on üç asal, sonra on yedi geliyor. on yediden sonra otuz dokuz mu yirmi dokuz mu asal? yirmi dokuz asal. Bu sayı üçe bölünüyor. Bunların da istiyorsanız kaça bölündüklerini göstereyim. otuz iki sayısı ikiye bölünüyor. yedi asal. yetmiş dokuz mu elli bir mi? Arkadaşlar elli bir üçe bölünüyor biliyorsunuz. yetmiş dokuz asal, üç asal, on bir asal. Dolayısıyla şu yolu izleyerek, izleyerek dördüncü çıkışa gitmiş oldu. Doğru yanıtımız D seçeneği. dokuz numaralı soru. Aşağıdaki çarpım tablosunda her biri birer asal sayı temsil ediyor. doksan bir sayısı yedi ile on üçün çarpımına eşit. altmış beş sayısı beş ile on üçün çarpımına eşit. Bu durumda üçgen her ikisinde de ortak olan çarpan olduğuna göre bu sayı on üç olmalı. Ee, altmış beşin beş ile doksan birin de yedi ile çarpılması gerektiği için yıldız ve kare ifadelerini bulmuş olduk. Buna göre aşağıdaki boş bölümlere gelen sayılardan biridir diye sorulmuş. yedi kere yedi kırk dokuz var. yedi kere on üç doksan bir var. yedi kere beş otuz beş var. Hangisi var? Balıkesir'de var. Doğru yanıtımız B seçeneği oldu. on numaralı soru. ikinin doğal sayı kuvvetleri diyorsa arkadaşlar ikinin kuvvetine sıfırdan yazarak başlayacağım. Bu şekilde sürdürmem gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Bu sıkça sorulan bir ayrımdır. Doğal sayı kuvveti diyorsa kuvveti sıfırdan başlıyoruz. Başlatıyoruz. Ee, Menekşe ise üçün doğal sayı kuvvetlerinden değeri on ile beş yüz arasında olan sayıları kartlara yazmıştır. Şimdi ikinin doğal sayı kuvvetleri olanları yazalım. Ee, bir, iki, dört, sekiz, on altı. ikinin katını alarak devam ediyorum. otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, iki katı beş yüz on iki. Dolayısıyla geçtim. üçün e, doğal sayı kuvvetlerini yazalım. bir, üç katı üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç, diğeri yedi yüzlerde, dolayısıyla geçti. Buna göre beş ile bölümünden kalan bir olan sayılar buraya atılmış. Buraya hangilerini attığımızı yazalım arkadaşlar. bir attık, bir attık, iki tane. Başka kalanları bir olan sayılar on altıyı attım. Başka altı ve bir ile biten iki yüz elli altıyı attık.
Başka seksen biri attık buraya. Bir de. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var burada. Şimdi beş ile bölümünden kalan iki olanlar, yani son basamağı iki ve yedi olanları arıyoruz. iki, otuz iki, var mı başka iki ile biten? Yok. yedi ile biten de yirmi yedi var. Kaç tane oldu? üç tane oldu. beş ile bölümünden üç kalan, yani son basamağı üç ve sekiz olanları arıyoruz. sekiz, yüz yirmi sekiz, üç, iki yüz kırk üç. Kaç tane oldu? dört tane oldu. beş ile bölümünden diğerlerini de beş ile bölümünden kalan dört olanları yazalım. bir, iki, üç, üç tane de buraya kaldı. Hangisinde daha fazla var? Ee, A seçeneğindeki bir numaralı kutuda daha fazla var arkadaşlar. on bir numaralı soru. dört basamaklı sayısı üç ile kalansız bölünebiliyorsa, tam bölünebiliyorsa rakamlarının toplamı üçün neyi olmalı? Katı olmalı arkadaşlar. Bu durumda dokuz ile kareyi topladığımda üçün katı olmalı. dokuza en az kaç eklersem üçün katı olur? Zaten üçün katı diyorsunuz. E o zaman hiçbir şey eklememe gerek yok. Ya da üç ekleyebilirim, altı ekleyebilirim, dokuz ekleyebilirim. on iki eklesem de üçün katı olur. Fakat bu durumda bir rakam olmayacağı için on ikiyi yazamıyorum arkadaşlar. Ee, ve sorunun devamında üç basamaklı bir sayı demişti. O zaman kare üç e, sıfır da olamaz. Ve e, altı ile kalansız bölünebildiğini bilen bir sayıymış. En az kaçtır diye soruyor. Bu durumda kare ifadesini mümkün olduğunca küçük alayım. üç, dört, üçgen ifadesi altı ile kalansız bölünebiliyorsa kare ifadesi çift ve ikinin e, altının bir katı olmalı toplamları. Bu durumda üç, dört daha yedi. yediye üçgen ifadesini ekleyince üçün bir katı olmalı. Bunun için üçgen ifadesi en az iki olmalı. Gerçekten de çift bir sayı. Dolayısıyla üçgen ifadesi iki, kare ifadesi üç ile en küçük değerlerine ulaştık. üç, iki daha beş oldu. Bu durumda eğer arkadaşlar iki olmasaydı üç ekleyerek devam edecektik. Yeni bir çift sayı oluşturacaktık. Başka diğerlerini denemiş olacaktık. on iki numaralı soruya bakalım. A B C çarpanlarının bir hariç tüm doğal sayı çarpanları ok yönünde gösterilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar A ifadesinin çarpanlarında bir var.
üç var. Bir sayı daha var burada. Ve on beş var arkadaşlar. O zaman bu ifade de beştir deyip A ifadesini şöyle bir gökkuşağı oluşturarak on beş olarak düşünebiliriz. Demek ki bu ifade beş olmalı. Devam edelim arkadaşlar. C'yi bulmaya çalışalım. C'nin de yine bir çarpanı yazılmamış. Ee, o zaman C'nin çarpanları bir, üç, bir tane daha çarpanı var dokuz, bir tane daha çarpanı var. Peki C'nin kaç tane çarpanı var arkadaşlar? beş tane çarpanı var. Bu durumda C aynı zamanda dokuzun da bir katı olmalı arkadaşlar. Peki dokuzun katları içerisinden beş çarpanı olan hangi sayı var? Bunu böyle sürdürerek, deneyerek devam edersek zor olabilir arkadaşlar. Ama öğretmenlerimiz bilmiyorum söyledi mi sizlere? Eğer herhangi bir sayının tek sayıda çarpanı varsa bir sayının karesi olarak ifade edilebilir. Dolayısıyla bunun tek sayıda bir çarpanı varsa herhangi bir sayının karesi olarak ifade edilebilen dokuzdan büyük bir sayı olmalı. Aynı şekilde çarpanlarından biri de üç olmalı. Hemen aklımıza ne geliyor arkadaşlar? seksen bir geliyor değil mi? seksen birin çarpanları arasında da gerçekten bunlar var. yirmi yedi, seksen bir. Öyleyse C ifadesi seksen bir olmalı. Bu durumda B'nin çarpanları e, dört tane olmalı ve bir tane çarpanı beş olmalı. Bu durumda bir, beş. Diğer en küçük sayı olarak ikiyi seçelim ve B sayımız da en az on olarak bulunmuş olsun. Bu durumda bu üç ifadenin toplamı seksen bir, on ve on beşin toplamı yüz altı olacaktır. Yani doğru yanıtımız C seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, çözüm videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler, sağlıklı günler dilerim.